Hülya.
İbo.
Geldi mi Kemaller? Oradalar mı?
Şimdi sen ve bu kifayetsiz adamların beni iyi dinleyin. Bizim ne korumaya ihtiyacımız var ne de bakıcıya.
Öyle mi? Buradan bakıldığında öyle görünmüyor ama.
İbo bak bugün güzel bir gün. Islığını çal, itlerini bahçemden geri çek.
Hülya. O evde güvenlik açığı var. O evde sadece siz yaşamıyorsunuz. Benim annem de yaşıyor. Geçenlerde sizin yüzünüzden kadın neredeyse uçurumdan düşecekti. Hatırlıyorsun değil mi? O yüzden güvenlikler de, bakıcı da o evde kalacak. Var mı bir itirazın?
İbo benim canımı sıkma, seni son kez uyarıyorum. İtlerini bahçemden çek.
Çok korktum Hülya, çok korktum.
Gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz?
Ben yalnızca İbrahim Bey'den emir alırım.